Gidiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biz The Mirror oynuyoruz. Yanımda Poyraz var. O da beni izliyor. Ekran paylaştım. Ses ver lan.
Evet. Şu an
Kanka ay kanka üf, ay, iz, yeah, dilim dönmedi.
ses.
Ee, şeyi açık tutacağım. Şarkıyı. The Mirror güzel oyun diye biliyorum yani. Eskimiş evet ama güzel oyun.
Aynen. Aynen. Kanka şimdi şey ne yapacaksın söyleyeyim mi?
Çok çok, çok az bir lag var oyunda. Arkadaşlar burada Philip Beach Light, bir bok anlamadım.
Ee, Işıkları kapatıyor. O şalteri çekince kapıyı da.
Kapatamıyorum ki. Arkadaşlar ben ha kapattım.
Kafayı aynaya bakacaksın. Şey, he, aynanın dibine geç full.
Aa, bu benim acı.
He, öyle dur. A F K dur öyle bak şimdi.
Gözlerimizi kapatıyoruz arkadaşlar.
Size. He.
Ağzımızı korkudan sıçmayalım.
Yok yok, jumpscare falan gelmiyor. Birden bir şey çıkmıyor.
Ha, kapı birden açılıyor. Şuradan birden bir şey uzanıyor.
Hareket etme, bozulur o zaman.
Lan o ben bu oyunu oynadım.
Hiç hareket etme.
Şimdi küfür ettireceğini sırdılar iyice.
Bak bak. O hareket etme. Ha, ayna, aynaya bakalım.
Ananı. Gözlerimizi kapatıyoruz.
Aynaya bak full.
Bu benim işte.
Hareket etme. Dur öyle.
Bu benim, bu benim, bu benim. Nah çık.
Oğlum. Heh, aynen.
Işığı açacağım. Evet arkadaşlar, ışık açılmıyor. Sıçtık. Oğlum senden geliyormuş lan. Ben de oyundan <laughs> ses geliyor zannediyorum.
Kanka şey yap ya, öyle bak bir şey olmaz ya.
Nece konuşuyor diyorum. İyi, dikkatli dinleyeceğim. Arkadaşlar ben biraz korkak bir ya korku oyundan biraz korktuğum için şey yapamıyorum. Yani oynamam. İlk defa normalde biz Apartman adlı bir oyun oynayacaktık. Korku oyunu. İki kişilik. Ama şeyi bulamadık.
Gerilim veriyor sadece ya.
Ghost Server yoktu. Robux'umuz da yetmedi. Robux çekemedim ben de.
Aynen.
Mecbur böyle bir oyuna girdik.
İnternet kötü ya sen. Dur.
Yok lan, internet iyi bende. İnternet kötü mü? Ses. Oğlum ne oluyor lan kafama?
Hareket etmeyin. Aynaya bak.
Kim beni çarpıyor amına?
Yayın donuyor ya. Heh. Tamam. Ses geliyor.
Ee.
Ne? Ya. Bu arada arkana dönersen kapanıyor aynada.
Bana ne? Ben de zaten tırstığım için dönüyorum ya.
Hadi bakalım. Aynaya bakıyoruz.
Böcü böcü.
Bir şey olmuyor aslında. Şey, birisi gelmiyor.
Oğlum ben zaten diğer karanlık yerlerden korkuyorum.
Sen devam et, devam et. Sıkıntı yok.
Böyle bir hobi var. Bir şey çıkabilir korkusu. Mesela oyunlarda korku oyunundaysam ve teksem yine korkuyorum.
Hmm.
Aa bak şimdi bak me yazmaya başladı aynada. Az önce kendime bakınca you yazıyordu.
Hmm. Aa, you diyordum. Me.
You me? Ben?
Bir daha şey bak.
Oğlum sikerim.
Ha, aynaya bak, aynaya şey.
Samo ne? Bir varlık.
<laughs>
Bu kim?
Birileri, birileri var mı diyor.
Something.
Kim diyor.
Biri var mı amına? Biri var lan, benim benim var. Ben, ben adam.
<laughs> Şey o aynaya bak.
Oğlum oyun bize gizli mesaj da çakıyor. Beni burada oyunda hapsettiler ama.
Adam sen adamsın, iki dakika boyunca aynaya bakarsın, hareket ediyor.
Evet arkadaşlar ben gidiyorum geleceğim.
Adamsın. <laughs>
Ben gidiyorum geleceğim, sonra ge- geri döneceğim.
Gittin mi?
Bakalım ne olmuş göreceğiz.
Gitti. <laughs>
Arkadaşlar yemek yemek diyordum. Ar
Aa, canavar geldi.
gözler kap. Oğlum gölgem çıktı lan.
Aynen.
Ses namına. Gözler kapanıyor. Ne oldu?
Siyah ekran ha, bilgisayara gel.
Ne oldu?
O bilgisayarda şimdi şey yok.
Ama ben tırsıyorum. Ben, ben gözleri kapatacağım. Ay korku videosu bir daha gelmeyecek.
Bundan sonra şey yok.
Bir daha gelmeyecek.
Bir şey yok onun.
<laughs> Sonra bir tane normal oyun atarım belki yarın. Bir daha korku olmaz. Altıma sıçtım.
Evet.
Hayaletçim çıktı.
<laughs> Ben de
Tavşan kostümlü. Ha, gözler kapanır. Kanka kötü bir şey olursa söyle. Kaç dakika oldu lan video? dört.
The Mirror by Echo.
The Mirror. Oyundan çık.
Çıkayım mı?
Aa, şey diyor, şimdi güvenli oyunda, aynen oyundan çıkabilirsin diyor. Çık çık çık.
Arkadaşlar bok içime ettim. Abi ben bir daha böyle oyuna girersem az tövbe estağfurullah.
Evet.
Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Uf, çok kötü oldum.
Şarkı pa Şarkı patladı.
Like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum.
<laughs>
Neyse, like atıp abone olun işte.
Abone olun, her boku yapın arkadaşlar. Hadi bay bay.
Bye bye.